Koleksiyon yapmayı her zaman ilgi çekici bulmuşumdur. Hatta bir zamanlar Blu-ray film, oyun ve kitap koleksiyonu yapmışlığım da vardır. Bu eşyaların sizi tanımlaması, kişiliğinizin bir parçası olması güzel hissettirse de Tyler Durden'ın da dediği gibi. Bütün bir nesil yok o değil. Sahip oldukların sonunda sana sahip oluyor. Bu söz o kadar doğru ki benim koleksiyona bakış açımı tekrar değerlendirmemi sağladı. Bir süre sonra bu eşyalar sizin öyle bir sahibiniz oluyor ki onlara en ufak bir zarar gelse üzülüyorsunuz. Mesela oyun koleksiyonu yaptığım sıralarda CD'de çizikleri bir kenara bırakın, kutuda en ufak bir aşınma, yıpranma, kırık olunca ben bunu kendime dert ediyordum. Şöyle bir koleksiyon yaptığınızı düşünün. Bir süre sonra bu eşyalara sürekli bakım yapıp tozunu almanız gerekecek. Taşınırken de epey dert bunlar. Benim gibi tüm varlığını bir sırt çantasına doldurup arkasına bile bakmadan ayrılmak isteyen birisi bunlarla uğraşmamalı. Peki ben neden bundan bahsettim? Man Cave projemi çeşitlendirmek istiyorum. Şöyle bir köşem olsa fena mı olurdu? Yine de bu düşünceyi bir süre askıya aldım. Şu anda sahip olduğum tek şey bu yatak, televizyon ve konsol. Belki ilerleyen zamanlarda gitar ekipmanlarımı değiştirip kendimi coverlara veririm, bilmiyorum. Ayrıca bugün günlerden 6 Şubat Pazar. Yani yarın okul başlıyor çocuklar. Artık bu sadece pazar günleri video atacağım anlamına geliyor. Yine de yaptığınız yüzlerce güzel yorum benim bu işi daha ciddiye almamı sağladı. Hatta tüm arkadaşlarım tatilde memleketlerine dönmüşken ben burada video yapmayı tercih ettim. Önümüzdeki ara ve Ramazan tatilinde tekrardan bu tempoyla kaldığım yerden devam edeceğim. GTA 4'te önceki bölümlerde. Bu sefer özet kısmını kısa tutacağım çünkü asıl olaylar bu bölümde başlıyor. Her zaman paraya ihtiyacı olan Niko, Bruce için bir takım suikast görevleri yapıyor. Bir nevi hitmencilik oynuyor yani. Falanca bir adamı ortadan kaldır, bu yetmez bir de bana arabasını getir tarzında görevler. Bu bölümdeki asıl kırılma noktası Dimitri'nin bize Faustin'i öldürmemiz konusunda baskı yapmasıydı. Bu olay sonrası parasını almak için depoda Dimitri ile buluşan Niko büyük bir şokla karşılaşır. Bir zamanlar başına bela olan Ray Bulgarin artık Liberty City'dedir ve bela vermeye kaldığı yerden devam eder. Bu baskından sağ kurtulan Niko'nun başına gelecek şeyler daha yeni başlıyor. Jacob'ı kafeye bıraktıktan sonra haritada görev kalmayınca yaptığım ilk iş Roman'ı aramak oldu. Kendisi yine fısıldayarak konuşup bir ara sokakta olduğunu söyleyince soluğu burada aldım. Hatırlarsınız adam Vlad öldükten sonra korkusundan çöp konteynerine girmişti. Bu sefer de korkudan arabanın bagajına girmiş. Çünkü insanlar ev telefonunu arayıp hiçbir şey demeden kapatmaya başlamış. Bu klasik bir mafya korkutma taktiğidir. Dimitri sözünün adamı değilmiş. Başımız dertte deyince Roman başlıyor. Yok efendim senden önce her şey yolundaydı, sen geldin işler sardı. İntikam almak bizim için bir seçenek değil, bizim maddi gücümüz buna yetmez. Kaçalım buralardan, baştan başlayalım diyor. Eşyalarımızı almak için Roman'ın dairesine sürüyoruz ve o sırada kuzenimiz Mallory'yi arayarak bize kalacak bir yer ayarlıyor. Brooker'dan çıkmamız lazım ve gideceğimiz yer Bohan. Yani haritanın başka kısmı, başka insanlar ve başka görevler. Ama bir de ne görelim, adamın evini yakmışlar, yanıyor cayır cayır.
Fuck, it's fucking burning! The whole place! I've got to go in! I've got to get something!
Leave it, cousin.
This place is gone.
Neyse bir de durağa gidelim bakalım diyoruz ama orayı da yakmışlar. Artık ne evi ne iş yeri kalan Roman Niko'ya öyle bir saydırıyor ki biraz da haklı. Geldiğinden beri bilgisayarım parçalandı, dayak yedim, midemden vuruldum, dairem ve iş yerim yanıp kül oldu. O senin beğenmediğin daireyi almak için ben ne kadar çalıştım haberin var mı diyor. Sen ortaya çıktın bak neler oldu diyor. Ama Roman birkaç bölüm önce söylediğin o güzel sözleri hatırlatırım sana.
Niko, you do not know how great it is to have you here with me. Before you arrived in Liberty City, things were terrible. No, cousin, things have been looking up since you got here.
If things are looking up now, I hate to think what they were like before I arrived.
Bak en azından Mallory'e sahipsin diye onu rahatlatmaya çalışırken bir süreliğine kalacağımız yeni eve geliyoruz.
I haven't been crying since my allergies. Niko's wearing this new cologne.
Burası eski evden daha güzel haliyle. Roman hiçbir şey olmamış gibi bir anda çok pozitif bir tutum takınmaya başlayınca Niko, az önce arabada ağlıyordun ne oldu bir anda değiştin diye soruyor haliyle. Evi yanan Roman bildiğiniz Fight Club kafasına girmiş. Adam bir nevi özgürleşti aslına bakarsanız.
You. 15 minutes ago, you were cowering in fear because you didn't know what was going to happen. Now, you know everything is shit and we're going to be killed and you're all cheerful. I don't get it.
I guess I'm an optimist.
An idiot, not an optimist.
I was bored of Broker anyway. I'm glad you turned up and made some Russian killers burn down my home and business.
Oh, <laughs>
Oh, yeah, thanks, Niko. Thanks a bunch. Is that better?
March!
O sırada içeri Mallory giriyor ve ben yardım edebilecek birkaç insan tanıyorum diyor. İkili baş başa kaldığında Niko da vakit kaybetmeden işe koyuluyor.
I guess we start again.
Sure. I'm going out.
Ve böylece lowest point yani en düşük nokta başarımını açıyorsunuz. Bize verilen adrese gidince klip çekimi yapan, sokakları uyuşturucudan temizlemek isteyen ama bunu aslında kamuoyundaki imajı için yapmaya çalışan Manny Escuela ile tanışıyoruz. Adamın bir derdi de bu çekimleri yaparken kendisinin gay gibi görünmemesi. Mallory bizi bu adamla tanıştırdığında yeni görev verenimiz o oluyor çünkü paraya ihtiyacımız var. Seçme şansımız yok. Bu işlerin sürekli kamera karşısında yapılmasından rahatsız olan Niko, kamerayı kırsa da sokaktaki satıcıları temizlemeyi kabul ediyor. İşte bu sihirli sözler sayesinde.
Will you help, please? Look, I got money. I got money.
In which case you've got help.
Bu işi yapacağız ve aynı zamanda arkasında Manny'nin olduğunu insanlar bilecek. Satıcımız arabasına bindiğinde işte size yine sıkıcı bir takip görevi. GTA oyunlarının trafik kurallarına uygun oynandığında ne kadar sıkıcı olacağını gözler önüne seriyor. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ve en sonunda satıcımız araçtan inip depoya giriyor. Niye bu işi Manny yapmıyor diye soracak olursanız cevabı hazır.
I thought you were going to clean up the streets.
Hey, the message is what's important, man. It don't matter who gives it. I, for one, ain't in this shit for the ego trip. You taking my money, aren't you? Be my voice.
I'm gonna go back and get Jay.
Kapımız kilitli. Ben de eski GTA tecrübelerimden kapı kilitliyse çatıda bir giriş vardır diyerek mekanın üstüne çıkıyorum. Tam o sırada Manny'den bir mesaj. Sokaklar bir kapıyı kapattığında bir pencere açarlar. Zaten kendi aklımda da bulduğum için bu mesajı pek umursamadım. Açtıkları pencere bu fakat içerisi adam kaynıyor. Yani buradan direkt aşağı atlamak intihar olur. Bekliyorum birileri açığa çıksın da vurayım diye ama hepsi pozisyon almış. Canım da oldukça az tabii. En sonunda dayanamayıp aşağı atlıyor ve siper alarak bütün bu satıcıları hallediyorum. Kutuların üzerine bakarsanız bu Sprank'ın bir gazoz olmasından buranın gazoz deposu olduğunu anlarsınız. Bu da demektir ki yakınlarda bir otomat var. Bazen canınızı doldurmak için böyle seçenekler de kullanabilirsiniz. Kapı kilidini vurarak depodan ayrılıyoruz ve Manny bu eylemin insanlar tarafından duyulduğundan emin olmak istiyor. Bu sefer kendisinin yanında bir de memur var. Bakın biz bu işte hükümeti de arkamıza aldık mesajı vermek isteyen adamla epey kanka gibi davranıyor. Bu adamın adıysa memur McCreary. Manny ortadan kaldırmamızı istediği yeni hedefleri verince Niko vakit kaybetmeden yola koyuluyor. Önce bu grubu, ardından da bu iki çete üyesini hallettiğinizde 1100 dolarla görevi tamamlıyorsunuz. Böylece Manny'nin görevleri şimdilik son buluyor. Aynı zamanda Mallory bak Elizabeth Torres diye birisi de var, onun için de çalışabilirsin diyerek yeni bir görev açıyor. İşte bu yüzden hem sürüp hem telefonla meşgul olmamalısınız. Tabi Dimitri ararsa o zaman başka.
Niko Bellic. We did not find your body with the others in the warehouse. Mr. Bulgarin and I were very disappointed.
I was loyal to you, Dimitri. Why did you turn on me?
You think I could survive in a cesspit of a city like this by aligning myself with a bottom feeder like you? You who has so many enemies. You robbed Bulgarin, you killed Mikhail. You know no more of loyalty than I do.
You know why I killed Faustin. It was not my choice.
I will find you, Niko. I have burned you and your cousin out of Hove Beach. I will smoke you out of any other hiding place you have in this city. See you soon, Niko.
Bruce yine her zamanki gibi sporunu eksik etmezken Roman ise bilgisayar başında. Bir randevuya çıkmak ister misin diye sorunca Niko kız kim diye yanıt veriyor ama sorun burada. Kız değil. Önceki bölümde öldürüp arabasını aldığımız Rivas'ın kuzeni.
Niko, you wanna go on a date? Come on, what's wrong with you?
Okay, who is she?
That's the thing, it's a guy.
Fuck you.
Adam saklandığı için onu ortadan çıkarmaya en uygun kişinin Niko olduğunu düşünüp ona bir profil bile açmışlar.
Your profile.
All right, let me see.
I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms. <laughs> Yeah. You got to be kidding me.
<laughs> I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey.
Brucey bak çok para vereceğim deyince Niko ister istemez internet kafenin yolunu tutuyor.
And I will pay heavily for this.
Okay. And Roman, cousin, you're a dick.
Gece gece bizi de pipi avına düşürdün ya, helal olsun Roman. Love Meet sitesine girip bu adamla bir randevu ayarlayacaksak o zaman ulu orta bir yerde değil de en kuytu bilgisayarda yapalım bu işi. Ayrıca 5 yeni mail var. Bunlardan birisi Brucey'nin araba hırsızlığı. Bir tanesi geçen bölümde ayarlamaya çalıştığımız kızdan gelen olumsuz yanıt. Bir tanesi Niko'nun annesinden, hatta burada çok güzel cümleler var. Oğlunu özlemek her annenin yükümlülüğüdür. Biliyorum birçok belaya bulaştın ve birçok kötü şey yaptın ama şunu unutma ki ben senin annenim. Bir anne olarak seni yargılamam. Seni bu hale getirdiği için dünyayı yargılarım. Vay be, bu maili yanıtsız bırakmak olmaz.
Teşekkürler anneciğim.
Aynı zamanda Hassan adında birisi mail atmış. Bu oyunun başında konuştuğumuz gemideki arkadaşımız. İlginç bir şekilde bir anda Watchmen'deki Dr. Manhattan'ın orijin hikayesini anlatırken çalan müzik çalmaya başladı. Hani ne alaka şimdi, biz burada ne yapıyoruz, nasıl müzik çalıyor? Bilmeyenler için adını buraya yazdım. Ama gaza gelmedim de değil. Ve son olarak Roman'dan bir mail. Erkekler kısmına girdiğimizde burada ilk dikkatimi çeken elbette ki bizim profilimiz oldu. Roman gerçekten de yazmış bu cümleleri. Büyük kollarla sarılması gereken savunmasız bir adamım. İlgilenilmesi gereken bir adamım. Sürüsüne bereket param var ve tanıştığım ilk adama harcamak istiyorum. Bizim adamımızsa bu. Tam bir para avcısı. Randevuya bastıktan sonra oturumu kapattığınızda kafeden çıkarak görevi tamamlıyorsunuz. Yani tamamlıyorsunuz dediğim şimdilik askıya alıp adamdan mesaj bekleyeceğiz. Burada gördüğünüz kişi Elizabeta Torres, satıcısı. Yanındaki ise Peggy. Mallory nasıl bir insan ki böyle ilginç kişileri tanıyıp arkadaşlık yapıyor merak etmiyor değilim. Elizabeth'a emin olmadığı bir anlaşmayı gözetleyecek adam arıyor. Aradığın kişi ayağına geldi güzelim. Peki anlaşmayı yapacak, biz de çatıya bıraktığı tüfekle onu gözleyeceğiz.
You're my guardian angel.
You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me?
You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings.
Böylece oyun boyunca elimize ilk defa bir keskin nişancı tüfeği geçiyor. Hiçbir problem olmadan dönsek komik olurdu ama adamlardan biri silah çekince hepsini temizlemek zorunda kalıyoruz. Adamımız ve ortağı arabaya bindiğinde 1500 dolarla görev tamam. Elizabeth'ın ikinci görevinde evde büyük bir parti var. Herkes kafayı çekmiş eğlenirken kendisi bizi bazı insanlarla tanıştırıyor. Mesela Johnny. Kendisini biz Lost and Damned'de ana karakter olarak göreceğiz. Aynı zamanda GTA 5'te ilk görevlerde Trevor'ın ayakkabısıyla ezdiği adam bu. Yine bir anlaşma gözetme işi var. Johnny malları almaya giderken biz de Playboy X'le tanışıyoruz. Kendisi bu anlaşmada bize eşlik edecek. O da bu camiadan bir takım ürünler satıp yükselmeyi hedefleyen bir adam. Anlaşmamız bu apartmanın 3. katında olacak ve oyunun bize verdiği pompalıdan bunun sorunsuz bir anlaşma olmayacağını anlayabilirsiniz. Karşımızdakinin garip hareketleri Johnny'yi şüphelendirince anlaşma iptal oluyor. Üstelik adam bir de polis çıkıyor.
Not much. Let's do this.
You got the heroin, right? Right?
Come on, let's do this quickly.
But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
What's wrong with you? You're being fucking weird.
<laughs> Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
You ain't right, friend. Come on, let's get out of here.
No, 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 no. LCPD! Freeze, motherfucker! I said freeze!
Böylece önündeki hedefleri halledip çatıya çıkan Niko, peşindeki 3 yıldız polisi de atlattıktan sonra dostumuzu evine bırakıyor ve görev tamamlanıyor. Tabi yolda Playboy'un <laughs> dolayı hapse girmiş arkadaşından bahsettiğini de unutmayalım. Dwayne Forge ileride karşımıza çıkacak. Ayrıca güzel haberler de geliyor. Roman sigortadan yanan iş yeri için para almış. Bunu da gidip başka bir taksi durağına basmış. Akıllıca bir hamle. Yani oyunun ilerleyen kısımlarında yine sizin için taksi temin edebilecek. Manny'nin bir sonraki görevine gittiğimizde televizyon şovundan hiç memnun kalmadığını görüyoruz. Ve bizden yine birkaç kişiyi ortadan kaldırmamızı istiyor. Bunların hikayeye pek bir etkisi olmadığı için hızlı geçmek istiyorum. Hedefimiz bu trende. Sonraki durağa kadar araçla takip etmeniz lazım ama ters bir köşeye girdiğim için treni kaybettim. Neyse ki bu oyunda telefonunuza gelen mesaj sayesinde göreve tekrar başlama özelliği var. Hedeflerimiz trenden indikten sonra hepsini halledip görevi kolayca tamamlıyorum. Haritamızda başka bir görev kalmadı. Telefonumuza bilinmeyen numaradan gelen bu mesajı bir sonraki bölümlere saklıyorum. Şimdi yapacağım şey Bohan'daki evimize gidip bu yorucu günün ardından iyi bir uyku çekmek. Şimdi olmaz Michel. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Beğendiğiniz videoları paylaşarak bana destek olabilir, maddi katkım olsun derseniz de katıl kısmına göz atabilirsiniz. Bir sonraki video maalesef haftaya pazar günü gelecek. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.